Sağlıklı bir insanda 1-2-3 moleküllerinden hangilerinin yıkımı karaciğer hücrelerinde sentezlenen ürenin artmasına neden olur şeklinde sorumuz. Ürenin artışına neden olan amonyaktır. Amonyak bir dizi reaksiyonlarla karaciğerde üreye dönüşür. Dolayısıyla amonyak miktarının artması ürenin de artmasını sağlar. Buna göre değerlendirirsek birincisi glikoz oksijenli solunumda yıkılır ve karbondioksitle su oluşur. Dolayısıyla amonyak oluşmadığından dolayı glikozun yıkımı ürenin artmasına neden olmaz. İkincisi yağ asidi oksijenli solunumda karbondioksit ve su oluşturur ve amonyak oluşmadığından dolayı ürenin miktarının artışına neden olmaz. Üçüncüsü amino asitler oksijenli solunumda yıkılırsa karbondioksit, su ve amonyak oluşur. Dolayısıyla amonyak miktarı arttığından dolayı üre miktarı da artışa sebep olur. Yani amino asitlerin oksijenin solunumda yıkımıyla amonyak oluşur. Karaciğerde de amonyak üreye dönüşerek üre miktarının artmasına sebep olur. Bundan dolayı cevabımız yalnız 3 C şıkkı olur. Aşağıda insan boşaltım sisteminde görev alan bazı yapılar numaralı olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralı bölgelerin hangilerinin içeriği idrar ile aynıdır şeklinde sorulmuştur. Evet, numaralı yapılarımıza baktığımız zaman böbrek, atar damarı ve 2 numaralı yapı böbrek toplar damarı, 3 numaralı yapı üreter ve 4 numaralı yapı idrar kesesidir. Evet, buna göre değerlendirdiğim zaman böbrek atar damarıyla gelen kan içerisinde glikoz, su, mineraller, amonyak, üre, kreatin ve amino asitler böbreklerdeki nefronlarda öncelikle süzülme gerçekleşir ve ardından ise geri emilim ve ardından salgılama. Salgılamada ise potasyum, bikarbonat ve bazı ilaçların salgılanması gerçekleşir. Dolayısıyla geri emilimle beraber böbrek toplar damarında glikozun tamamı geri emilir. Suyun %99'u, mineraller geri emilir. %99,5 minerallerin geri emilimi gerçekleşir. Amonyağın bir kısmı ve ürenin %50'si geri emilir ve amino asit de geri emilir diyoruz. Daha sonra havuzcuğa geçen bu süzüntü artık idrar adını alır. İdrar üreterle idrar kesesine, idrar kesesinden de dışarı atılır ve idrar içerisinde de su, mineraller Amonyak, üre ve kreatin bulunur. Dolayısıyla bu idrar 3'te ve 4'te bir değişikliğe uğramadığından dolayı aynı yapıya sahiptir. Bizden istenen de numaralı bölgenin hangilerinin içeriği idrar ile aynıdır diye sorulduğundan dolayı 3 ve 4'te idrar içeriği aynıdır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. İdrar oluşumu sırasında gerçekleşen 1, 2, 3 olaylarının hangilerinin hızının artması idrar atılma hızını artırır şeklinde sorulmuştur. İdrar atılma hızının artırılması idrar miktarına bağlıdır. İdrar miktarı artarsa idrar atılma hızı da artar. Buna göre değerlendirdiğimizde birincisi süzülme artarsa evet idrar miktarı da artar. O da idrar atılma hızını artırır. Dolayısıyla bunu daire içerisine alıyoruz. İkincisi geri emilim idrarı azaltır. Dolayısıyla idrar azalırsa idrar atılma hızı da azalır. Eliyoruz. Üçüncüsü salgılama, aktif boşaltım. Evet, idrar miktarını etkilemez. Bundan dolayı idrar atılma hızını da etkilemediği için bunu da eliyoruz. Bizden istenen de olayların hangilerinin hızının artması idrar atılma hızını artırır diye sorduğu için evet cevabımız süzülme, yani yalnız bir A şıkkı olur. Aşağıda sağlıklı bir insanın böbreklerinde bulunan ve böbreğin yapı birimi olan nefronun kısımları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Şıklarımızı değerlendirirsek A şıkkında Henle kulpunda ilerleyen sıvının yoğunluğu artar şeklinde. Evet, Henle kulpunda ilerlerken inen kolunda su geri emilimi olur. Su geri emilince idrardaki su miktarı azaldığından idrarın yoğunluğu artar. Doğru bir ifade. B şıkkında Bowman kapsülüne geçen plazma proteinleri proksimal tüpte geri emilir. Bowman kapsülüne plazma proteinleri geçemez. Bundan dolayı da geri emilimi olmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. C şıkkında H iyonları aktif boşaltım ile distal tüpe boşaltılır. Evet, hidrojen iyonları aktif boşaltımla distal tüpe geçiş yapar. Doğru. D'de glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru gerçekleşen süzülme olayında enerji harcanmaz. Doğru, pasif taşımayla gerçekleşir. Bundan dolayı enerji harcanmaz. E şıkkında nefron kanallarında kılcal damarlara aktif taşıma ile geri emilim gerçekleşir. Evet, nefron kanallarında aktif taşımayla özellikle sodyum iyonunun geri emilimi aktif taşımayla gerçekleşir. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ise aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diye sorulduğu için B şıkkı yanlış olduğunda cevabımız B şıkkı olur.
İnsanlarda LH hormonunun salgılanması sonucunda 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir şeklinde sorumuz. Birincisi, olgunlaşmış olan yumurtanın yumurtalıktan fallopi tüpüne geçmesi. Yumurtalıktan fallopi tüpüne yumurtanın geçebilmesi için öncelikle ovulasyon gerçekleşmesi lazım. Ovulasyon da LH etkisiyle dişi bireylerde gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. İkincisi, menstruasyonun gerçekleşmesi LH ile gerçekleşmez. Üçüncüsü, testosteron salgısının artması. Erkek bireylerde testosteron hormonunun salgısının artmasını LH hormonu sayesinde olur. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Dördüncüsü, FH salgısının artması LH'ın etkisiyle gerçekleşmediğinden dolayı bunu da eliyoruz. Olayların hangilerinin gerçekleşmesi beklenir diye sorulduğu için 1 ve 3'ün gerçekleşmesi beklenir. Cevap da B şıkkı olur. Sağlıklı bir insanın böbreklerinde idrar oluşumu sırasında bazı maddelerle ilgili olarak bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T maddelerinin aşağıdaki eşleştirmelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, birincisi X maddesi glomerulus'ta bulunmasına rağmen Bowman kapsülüne geçmemiş, idrarda yoktur şeklinde. Evet, süzülmeyen madde kan proteinleridir. Dolayısıyla glomerulus'ta vardır fakat Bowman kapsülüne geçememiştir. G maddesi Bowman kapsülünde bulunmasına rağmen idrarda yoktur. İdrarda bulunmayan bu madde glikozdur. Çünkü glikozun tamamı geri emildiği için idrarda bulunmaz. Z maddesi glomerulus, Bowman kapsül, nefron kanalları, idrar ve böbrek toplar damarında ortak olarak bulunur şeklinde sorulmuş. Evet, ortak olarak bulunabilen maddeler amonyak, üre ve su, mineraller. Evet, bu şekilde ortak olarak bulunabilir. Buna göre T maddesi glomerulus ve idrarda bulunmasına rağmen Bowman kapsülünde yoktur. Evet, glomerulus'ta var, idrarda bulunur fakat Bowman kapsülünde yoksa salgılamayla gerçekleşmiştir. Salgılamayla da potasyum, bazı ilaçlar ve bikarbonat iyonları salgılamayla distal tüpten idrarın içerisine bırakılır. Buna göre değerlendirdiğim zaman evet, X maddesi kan proteini, evet artı diyoruz ve bazı kan hücreleri olabilir mi? Alyuvar için olabilir diyelim. Y'si için baktığımız zaman glikozdur. Evet, glikoz. Z maddesi amonyak, üre, su, mineral olabilir. Evet, burada verilen ise üredir. Evet, T maddesi de burada sadece ilaç kalır. Dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı A şıkkı olur. Aşağıda insanda dişi üreme sisteminin kısımları gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 bölgelerinin eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, yapılarımızı sırasıyla değerlendirdiğimiz zaman Z uterustur, X yumurtalıktır, Y ise fallopi tüpüdür.
Yani yumurta kanalıdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde birincisi yumurtanın oogenez sonucu geliştiği yer dolayısıyla yumurtalıktır. Yani birin karşısına X yazacağız. İkincisi döllenmenin gerçekleştiği yer fallopi tüpüdür. Dolayısıyla 2'nin karşısına da Y yazacağız. Üçüncüsü menstruasyon öncesi kalınlaşan, kılcal damarlar genişleyen, mukus salgısı artan yer ise uterustur. Dolayısıyla buraya da Z yazdığımızda evet 1'e X, 2'ye Y, 3'e de Z olduğundan cevabımız A şıkkı olur. Aşağıda insanda gerçekleşen spermatogenez olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralı yapılardan hangisi birincil spermatosittir şeklinde sorumuz. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi spermatogoniumdur ve mitozla beraber birinci spermatosit oluşur. Mayoz 1'den sonra ise ikinci spermatosit ve ardından da spermatit ve spermatitin farklılaşmasıyla beraber de sperm oluşur. Evet, bizden istenen de hangisi birinci spermatosit diye sorulduğu için evet birinci spermatosit 2 numaralı yapı olduğundan dolayı cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda sağlıklı dişi bireyde normal bir menstrual döngü kandaki bir hormonun miktarının değişimini gösteren grafik çizilmiştir. Buna göre değişimi gösteren hormon aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuştur. Evet, kandaki düzeyine baktığımız zaman 28 ve onun ortasında yani yaklaşık 14. günde ovülasyon gerçekleşir. Ovülasyonun gerçekleşmesi sağlayan hormon ise LH'tır. Dolayısıyla şıklarımıza baktığımızda cevabımız D şıkkı olur.